Lazım yeni bir şey söyleyeceğim. Hep toparlayalım. Yanlış yapıyoruz. İl teşkilatımız hep birlikte gayret ediyoruz. İlçelerimiz her gün güzelleşiyor, yenileşiyor ve
Efendim, güney sınırımıza kazandırılan kapalı pazar yeri ve düğün salonumuzun temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Efendim, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim.
İlçemizde AK Parti belediyeciliği döneminde ve Uğur İbrahim Başkanım döneminde ilçemiz sürekli bir yenilik kazanmaktadır. Bu sayın vekillerimizin, il başkanımızın, Konya Büyükşehir Belediye Başkanımızın sayesinde oluyor. Ben kendilerine şahsım ve ilçem adına teşekkür ediyorum.
İlçemize her daim destek olan milletvekilimiz Ahmet Sorgun Beyefendi'ye, bu e, temel atma töreninde destek olan, bu yerlerin yapımında e, bize destek olan Konya Büyükşehir Belediye'mize, Güneysınır Belediye'mize hasreten teşekkür ediyorum.
iki bin on dört Büyükşehir Yasası'yla birlikte ilçelerimizin eksiklerini gidermek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. O günden bugüne kadar da güney sınıra yüz on dokuz milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Özellikle bu yıl altyapı konusunda çok ciddi çalışmalar yapıldı. Mahalle yollarımız, Avcıtepe, Kurukavak mahalle yollarıyla güney sınır Doğmuş arasındaki mahalle yollarını gerçekleştirdik. Ayrıca güney sınır Duray'da Bardas bağlantı yolunu gerçekleştirdik ve ilçe merkezimizi artık bir standarda kavuşturmak adına sıcak asfaltla her geçen gün buluşturuyoruz. İnşallah kara sınırda da eksik kalan yerleri iki bin yirmi üçte yaparak söz verdiğimiz gibi e, güney sınırımızı ilçe standartlarımızın en yüksek haline getirmeye çaba sarf ediyoruz. Bir taraftan da özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığımız döneminde üç hedef koymuştuk. Birincisi altyapısı tamamlanan ilçeler, altyapı ile ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sosyal tesis eksiklerinin giderilmesi, bugün pazar yeri ve düğün salonunun temelini atıyoruz. Öncesinde yapmış olduğumuz şehir konağı ilçemize hizmet veriyor. Üçüncüsü ve en önemlisi de burada yaşayan insanlarımızın gelirinin arttırılması. Onun için tarımsal destek konusunda çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Güney sınırda bir milyon dokuz bin lavanta fidesi dağıttık. Lavantanın burada bir ekonomik değer oluşturmasına çalışıyoruz. Ayrıca sadece bu yıl altı milyon liranın üzerinde tarımsal destekte bulunduk. İnşallah bu yaptıklarımızla birlikte buraya da yaşayan insanlarımızın gelirlerinin artacağına inanıyoruz. Bugün iki önemli tesisin temelini atıyoruz. Birincisi pazar yerimiz. Başkanımız da ifade etti. Daha önce yapmış olduğumuz pazar yeri konumundan dolayı ve daha fonksiyonel kullanılması adına bir tekstil atölyesine dönüştürüldü. Şu anda istihdama, ülkemizin ihracatına bir katkı sağlıyor. Burada yapacağımız pazar yeri de bölgemize hizmet edecek. Bununla birlikte düğün salonunun inşaatına başladık. Toplamda yirmi milyon liralık bir yatırımın temelini bugün hep birlikte atmış olacağız. Ben ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kıymetli milletvekilimiz Ahmet Sorgun bugün bizimle beraber ama bu hizmetlerin yapılmasında tüm vekillerimizin emeği var. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlçe belediye başkanımız, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, il teşkilatımız hep birlikte gayret ediyoruz. İlçelerimiz her gün güzelleşiyor, yenileşiyor ve biz de bu işleri yapmanın gururunu taşıyoruz. Ben pazar yerimizin ve düğün salonumuzun hayırlı olmasını temenni ediyor.
Yılın son günü de, demiyoruz. Hayırlı bir hizmetin temelini atıyoruz. Bir değil iki tane hizmetin temelini atıyoruz. Biz Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan, başkanımızdan, ilçe belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Biz iftihar ediyoruz. Başkaları gibi sadece laf üretmiyoruz. Biz temel atıyoruz, açılış yapıyoruz. Biraz önce başkanımız söyledi. Sadece bu iki hizmet yirmi milyon lira. Ben Güneysınır'ı ta altmışlardan beri biliyorum. altmış beşten ilk geçişim, altmış üçte buradan geçtim. Sayın Başkanım, o zaman buralar yani köydü. Abilerimiz bilir. Ama elhamdülillah şimdi sıcak asfaltıyla, efendim şehir konağıyla, ama siz destek vermezseniz biz yapamazdık, değil mi? Siz destek verdiniz, aynı desteği Allah'ın izniyle bundan sonra da iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanımıza, AK Partimize, Cumhur İttifakı'na bu desteği vereceksiniz. Siz desteğe devam edeceksiniz. Biz de hizmete devam edeceğiz.
Ey kapıları açan Allah'ım, bizlere hayır kapılarını aç. Ey merhametlerin en merhametlisi, bize helal ve temiz rızık ihsan eyle.
Tamam. Yani şöyle hani sor, sorun sorun başka bir şey. Bir şey burada. Milletvekilimiz burada. Sorun çözeriz ama şey
Yirmisini vergisini verisini hep umumi veriyoruz. Bir tane vermemezlik yok. Şimdi
Ha, Şivlik'te. Şivliklerin yenileri gelecek. İyiyiz elhamdülillah. Bazen gelip geçiyoruz ama durup bir sohbet etme imkanı olmadı. Var mı söyleyeceğiniz, ne var ne yok? Kanalizasyonun çalışması için belli bir yoğunluk olması gerekiyor.
Yapıldı kanalizasyon, bağlanmadı.
Hangi suyu söylüyorsun? He? İçme suyumu söylüyorum da.
Efendim çekiyorum.
Hani muhtar nerede ya?
Teşekkürler efendim. Sağ olun.